Evet arkadaşlar, Disneyland'de günün sonuna geliyoruz. Artık bu e, eğlenceli gün bitmek üzere. Gördüğünüz gibi her yer sarı lacivert. Fenerbahçe'mizin şampiyonluğu gibi. Bu yukarıda kamera bilmiyorum e, ayırt edebilecek mi ama Peace on Earth yazıyor. Tabii Amerika'nın bunu yazması bir ironi oluşturmuyor değil. Ama gördüğünüz gibi güvercinler falan böyle. Güvercin değilmiş onlar, melekmiş. Meleklerin kanatları çırpılıyor, evet. Şekil binada gördüğünüz gibi. Her yer sarı lacivert. Fenerbahçe'mizin, güzel Fenerbahçe'mizin şampiyonlukları gibi. İşte Disney World'de bu güzelliği keşfetmiş. Walt Disney amca da zaten Fahri Fenerli. Öyle bir şeyler işte. Evet arkadaşlar.
You're listening to Dennis and Annie on W J P O Radio.
Bu bir abi konuşmaya başladı.
The original forecast for tonight called for snow flurries, but as you can see, that has changed to rain.
Evet, bugünlük bu kadar. Çok güzeldi her şey. Ben şöyle biraz Cenk tribi yapayım. Evet, sağa sola bakıyorum böyle.
And unfortunately, the wet weather can affect the light display.
Cenk de ara sıra böyle çekiyor. Her şey çok güzeldi.
Because of the wet conditions, the lights will not be able to dance at this time.
Asansöre bindik, zıpladık, içimiz hopladı falan böyle. Acayip güzeldi her şey. Ve bu güzel günün sonuna geldik.
We apologize for any inconvenience, but there are still plenty of lights to see and music to enjoy.
Ee, bundan sonra uçuşlarıma deli gibi asılmaya başlayacağım. Bu abi de konuşuyor. Benim dediklerim anlaşılıyor mu bilmiyorum. Hah, sustu. Ee, uçuşlara konsantre olacağım. Güzel bir tatil oldu. iki bin yedinin bana uğur getireceğine inanıyorum. Zaten iki bin yedinin ikinci gününde falanız böyle. Yarından itibaren olayı bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize selamlar, saygılar. Görüşmek üzere.